Balıkesir Orman Bölge Müdürü Recep Ateş, yangının bir tarla kenarında ateş yakılması sonucu rüzgarın etkisiyle ormana sıçradığını belirterek, dün rüzgarın hızı seksen kilometreyi buluyordu. Gece biraz daha düşünce söndürme çalışmalarını hızlandırdık. Sabahın ilk ışıklarıyla dört helikopter ve iki uçak devreye girdi. Karadan da elli arazözle çok sayıda işçi ve köylü müdahale ediyor dedi. Recep Ateş, yangının aşırı rüzgar nedeniyle ilerleme eğilimi göstereceği iki nokta olduğunu, buraya da bütün güçleriyle havadan ve yerden müdahale ettiklerini kaydederek, beş yüz hektarlık alanın büyük bölümü Kızılçam Ormanı, yüz yüz elli hektarlık alansa zeytinlik ve tarım alanı. Bazı yerlerse yanmadı. Rüzgarın aşırı hızlı olmasından kaynaklanan bir neticeydi. Eğer rüzgar şiddetini artırmazsa büyük oranda yangını kontrol altına aldığımızı söyleyebilirim diye konuştu. Söndürme çalışmalarına İzmir, Balıkesir, Çanakkale ve Bursa'dan ekiplerin katıldığını hatırlatan Ateş, kasıt olup olmadığı ile ilgili bir soruya da kasıt için yeterli bilgi elimizde yok. Araştırmalar sonunda ortaya çıkacağını düşünüyorum cevabını verdi. Yangının başlamasıyla birlikte olay yerine giden Vali Ahmet Turhan da bölgede incelemelerde bulundu ve söndürme çalışmaları hakkında yetkililerden bilgi aldı.
Maalesef rüzgar çok fazla. Ancak her iki köyümüz için Kalabak ve Tepe Oba köylerimiz açısından bir risk taşıyor. Ancak arkadaşlar elinden gelen çalışmayı yapıyor. İlk bu iki köyümüze yangın ziyaret etmezse inşallah ee, şu an itibariyle çok fazla da yapacak bir şey yok. Maalesef rüzgardan uçaklarımız kalkmıyor. Helikopterlerimiz başladı mı? Evet. Şu anda ciddi bir e, can ve mal kaybı açısından sıkıntı yok.
Bu arada yangına müdahale eden bazı itfaiye erleriyle Tepeoba Köyü ve bazı Havran ilçesi sakinlerinin yoğun duman nedeniyle zehirlenerek bölgedeki hastanelere götürüldükleri öğrenildi. Tepeoba Köyü'nde kesilen elektriklerin yeniden verilmesiyle birlikte evlerinden uzaklaşan bazı köy sakinleri yeniden evlerine girmeye başladı. Ormanda yaşayan çok sayıda hayvanın yanarak öldüğü söylenirken çok sayıda hayvan da dumandan etkilendi.
Köyün tamamen boşaltılması yanlış. Ee, insanların yine köyde olması gerekirdi. Çoluğu çocuğu götür ama kendin kal burada. Demin biraz önce bir arkadaş evi yanmış. Onu hep beraber söndürdük.
Yani mücadelenin boyu kimse yok ki köyde.
Evet.
Kendi kendine böğürüyor.
Arkadaşlar söndürmüşler.
Siz köyü terk etmediniz herhalde.
Yok, biz buradayız.
Hayır etmedik yani. Bekliyoruz bak, bekliyoruz yanmasın.
Bekliyoruz burada.
Yangın olmasın diye bekliyoruz burada.
Nereye gideceğiz ki köyü terk edip de?
Evet, köylüler müdahale ediyor mu şu an yangın?
Yani yani.
Tabii şu anda bütün köylü yukarıda.